Sayın Yönetim Kurulu Başkanım, saygıdeğer çözüm ortaklarımız, AKINSOFT ailesinin değerli bireyleri ve Cadde Meram Kafe'nin kıymetli çalışanları. Akınsoft'un on dokuzuncu Geleneksel İftar Yemeği Organizasyonu'na hepiniz hoş geldiniz. Bu kocaman ailenin böyle bir organizasyon vesilesiyle bir araya gelmesinden ve bu özel günün keyfini sizlerle paylaşmaktan onur duyuyoruz. Sözü daha fazla uzatmadan bu büyük ailenin baş, baş tacı Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız Doktor Özgür Akın'ı konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Çok değerli misafirlerimiz, bu yıl on dokuzuncusunu yapıyoruz. Ee, AKINSOFT geleneksel iftar yemeğimizin. Bugün çok daha farklı, bugün çok daha özel, çok daha güzel. Çünkü e, daha önce biliyorsunuz farklı yerlerde, farklı restoranlarda, ortamlarda yapıyorduk. Bugün kendi mekanımızda, kendi ortamımızda, Cadde Meram'da yapıyoruz. Cadde Meram'la ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum kısaca, sizleri sıkmadan. Ee, biliyorsunuz biz on dokuz yıldır yüksek teknoloji üretiyoruz. Lakin çevremize bunu anlatmakta hep güçlük çektik. İşte siz ne yapıyorsunuz? Yazılım yapıyoruz. Ne işe yarar? Nerede kullanılır? Siz ne yapıyorsunuz? Robot üretiyoruz. E robotlar ne iş yapacak? Ee, ki robotların seri üretimine biliyorsunuz bir sene kaldı. iki bin on beşte Konya'da robot fabrikaları kuracağız ve bu anlamda AKINSOFT ailesi buna hazır. Lakin bunun tanıtımını yapmak için ve insanlara robotların ne işe yaradığını göstermek için bir uygulama alanına ihtiyacımız vardı. Ve Cadde Meram'ı biz bunun için aldık. Ee, Cadde Meram'da AKINSOFT yüksek teknolojileri uygulama alanı olarak kullanacağız. Bu nedir? Bugün restoran otomasyonu yazılımımız kullanılmaya başladı. Onun dışında garson çağırma sistemimiz, işte avuç içi bilgisayarlarımız ya da mutfak yazıcılarımız şu anda burada aktif bir şekilde kullanılıyor. Bir sonraki süreçte e, ki ben birçok toplantımda bunları anlatırken belki şifaya kalıyordu. İnsanlar tam olarak algılayamıyordu ama bundan sonra uygulamalı bir şekilde göstereceğiz. Cadde Meram modernize edilecek. Burası dört bin metrekare bir alan. Ee, ön kısım biliyorsunuz Meram Yeni Yol ve ön kısım daha modern bir binayla donatılıp e, robotlarımızın servis yapacağı bir alan haline getirilecek. Ve yüksek teknoloji hem e, servis alanlarında hem mutfakta kullanılır olacak. Dolayısıyla AKINSOFT ailesinin ürünlerinin gerçekten insanlara nasıl hizmet ettiği ilk olarak kendi tarafımızdan test edilmiş, uygulanmış olacak. Ee, bugün katılımınızdan dolayı AKINSOFT çalışanlarına, ailelerimize, Cadde Meram çalışanlarına ve ailelerine, çözüm ortaklarımıza hepinize teşekkür ediyorum. AKINSOFT e, bir aile, her geçen gün büyüyor, farklı sektörlerde, farklı yapılarda büyümeye devam ediyor. Cadde Meram hepinize hayırlı uğurlu olsun.